Efendim dop dolu bir programla Yerel Vizyon bu haftada sizlerle birlikte. Evet, başkentten sevgi ve selamlarımızı yollayarak bu haftada açılışımızı yapıyoruz. Evet, arkamda görmüş olduğunuz gibi Anıtkabir başkentten sesleniyoruz. Ama tabii burada kalmayacağız. Bu hafta sizleri güzel kent Bolu'nun kültürüyle buluşturacağız. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Yerel Vizyon farkı ile sizlerleyiz efendim. Sizler de ekranlarınızdan ayrılmıyorsunuz. Çok özel bir program sizler için.
Bu hafta Yerel Vizyon yine dopdolu bir programla sizlerle. Yerel Vizyon'un bu hafta özel konuğu UZDER Genel Başkanı Sayın Yakup Toprak, uzman jandarma ve uzman erbaşların sorunlarını dinleyen Meltem Dikici, UZDER Genel Başkanı Sayın Yakup Toprak'la çok özel bir röportaj gerçekleştirdi. Derneğin birinci yıl dönümü kutlamasında Vizyon ekibi de oradaydı. Yurdumuzun her köşesinde halkla iç içe ve büyük bir özveriyle görev yapmakta olan uzman jandarma ve uzman erbaşların sorunlarını araştıran Meltem Dikici'nin bu çok özel röportajı az sonra Meltem'le Yerel Vizyon'da. Yaz kış turizme kucak açan bir kent Bolu'da, sıcak suların konforla birleştiği bir mekanda termal keyfi yapmaya ne dersiniz? Sarot Termal Park Resort ve Spa Merkezi bu hafta Yerel Vizyon'da. Kar yağarken sıcak sularda havuz keyfi. Bolu'dan çok özel bir program az sonra. Ankara'da faaliyet gösteren uzman jandarma ve uzman erbaşların haklarını savunan ve korumayı amaçlayan, kısa adı UZDER olan Uzman Derneği, bu hafta Yerel Vizyon'un çok özel konuğu. UZDER Genel Başkanı Sayın Yakup Toprak, Yerel Vizyon'a çok çarpıcı açıklamalarda bulunurken UZDER bu yıl birinci yaşını Vizyon ekibiyle kutladı. Şimdi sözü UZDER Genel Başkanı Sayın Yakup Toprak'a bırakıyor ve bu çok özel röportajı ekranlarınıza getiriyoruz.
Biz geçen sene başlarında on altı tane e, kurucu üyemiz olan uzman jandarma, uzman erbaş kardeşlerimizle bir araya geldik ve şöyle bir şey düşündük. Uzman kaynaklı astsubaylardan tutun da karacısı, havacısı, denizcisi, sözleşmelisi dahil e, astsubaylarımız var. Ve bunların bir tane tematları var.
Biz de baktık e, üç bin dört yüz altmış altı sayılı yasaya tabi otuz bin civarında uzman jandarma kardeşimiz, üç bin iki yüz altmış dokuz sayılı yasaya tabi elli yedi bin altmış bin civarında da uzman erbaş kardeşimiz, sözleşmeli adlettiğimiz uzman erbaş kardeşimiz var. Bunları aynı çatı altında toplamak maksatlı UZDER Uzmanlar Derneği'ni tesis ettik.
Mecnun'a Leyla'sına
Faaliyetleriniz nelerdir?
Uzman jandarma kardeşlerimizin yirmi birinci maddesindeki üç bin altı yüz ile alakalı hak mağduriyetinin giderilmesi amaçlı üç bin altı yüze atıfta bulunan üç nokta altı saniyelik bir esas duruş eylemi gerçekleştirdik. Son derece vakarlı, askere yakışan bir şekilde e, Zafer Meydanı'nda, Ankara Zafer Meydanı'nda e, insanlara e, iyi mesajlar veren ama hak mağduriyetimizde olduğunu gösteren, e, silahlı kuvvetlere de göndermeler yapan e, güzel bir basın açıklaması yaptık.
yanık bağrı, türkü söyler çobanı, zengin fakir hepsi de
Şimdi sivil toplum örgütlerinin e, hak e, mağduriyetlerinin önlenmesinde e, e, birkaç tane yol var. Bunlardan bir tanesi işte e, dava açmak, davalarla işte müdahale etmek. Netice itibariyle biz e, bu haklarımızla alakalı uzman jandarma ve uzman erbaşları kilit noktada e, ilgilendiren dört tane dava açtık. Bunlardan bir tanesi iki bin on dört yılı Silahlı Kuvvetler Yan Ödeme Kararnamesi ki bunlarda çok büyük haksızlık vardı. Sonrasında e, bizim için önemli ve onurumuzu da hakikaten rencide eden hem uzman erbaşları hem uzman jandarmaları ordu evleri meselesi var. Ordu evleriyle alakalı da bir dava açtık. Daha sonrasında yine e, uzman jandarmaları çok böyle yakından ilgilendiren e, okulda geçen sürelerle alakalı bir e, sıkıntımız var. Bu sıkıntının da bu mağduriyetin de giderilmesi için e, dava açtık. İnşallah hakkımızda lehimize sonuçlanacağını umut ediyoruz.
havasına, suyuna, taşına,
Ekranlarınızdan ayrılmıyorsunuz. Evet, UZDER'in doğum günündeyiz efendim.
lay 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 lay. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş.
Evet sevgili seyirciler, yayınımız devam ediyor. Uzmanlar Derneği'ni biz biraz olsun sizlere tanıtmaya çalıştık. Tabii derneğimizin de bu sene birinci senesi, birinci yılını dolduruyor. Efendim hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Bugün bir ufak bir kutlama yapacağız. Sayın Başkanımız da bu konuda önderlik yaptı kendileri. E, duygu ve düşüncelerinizi öğrenmek istiyoruz.
Bundan tam bir yıl önce on altı güzide arkadaşımızla bir hayal kurduk ve şu anda dev adımlarla ilerliyoruz.
Harika.
Bugün de e, kuruluşumuzun birinci yıl dönümü. Bu yıl dönümünde bizi e, memnun ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. E, kuruluşumuzun birinci yıl dönümü uzman jandarma ve uzman erbaş kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun. Yüce Atatürk'ün dediği gibi ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet, ne mutlu Türk'üm diyene diyerek mumumuzu söndürüyoruz.
Bir, iki, üç, dört, gözler şampiyon. Bir, iki, üç, dört, saçlar şampiyon maşallah. Bir, iki, üç, dört, aşkım şampiyon. Bir, iki, üç, dört, gerçek şampiyon.
Yerel Vizyon'un bu hafta konuk kenti Bolu. Orman, göl, kaplıca, dağ ve denizlerin kucaklaştığı tabii güzellikleriyle ünlü Türkiye'nin Batı Karadeniz bölgesinde yer alan kentimiz Bolu'dayız bu hafta. Yerel Vizyon bu hafta Bolu kentinin kültürel değerlerini sizlerle buluşturuyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Bolu Milletvekili Sayın Ali Ercoşkun'u ziyaret eden Meltem Dikici, kentin kültürel değerlerini ve yapılan yatırımları araştırdı. AK Parti Bolu Milletvekili Sayın Ali Ercoşkun, yerel vizyona yaptığı özel açıklamada kentin görülmeye değer özelliklerini ve yapılan yatırımları şöyle değerlendirdi.
Bolu'yu Ankara ve İstanbul'un buluşma noktası diye de tanımlayabiliriz. Çünkü Ankara ve İstanbul'un tam orta yerinde iki saatlik mesafeyle yirmi beş milyon nüfusa ulaşabilecek, hitap edebilecek, yüzde altmış beşi ormanlarla kaplı. Bu ormanlarda Abant'ıyla, Yedi Gölleriyle, Kartalkalesi'yle dünyaya marka haline gelmiş noktaları olan ama tabii ki saray mutfağından gelen bir avantajla da Mengen'in ahçılarıyla Bolu'yu çeşitlendirmek, zenginleştirmek mümkün.
Efendim birazcık da tabii son yıllarda yapılan biraz yatırımlara bakacak olursak neler çıkıyor karşımıza? Bolu'ya neler yaptık bu dönem?
Bizim iki dönemdir, üç dönemdir AK Parti iktidarıyla beraber yapılan işlerde özellikle Bolu'nun ilçeleriyle olan irtibatını sağlayabilecek ilçe bağlantı yollarının yatırımları ve bunun yanında turizmi geliştirebilmek için turizm gelişim bölgesi ilanı ve bununla beraber de üniversitenin işte son dönemde yedi tane fakülte üniversiteye ilave edildi. Meslek yüksekokulları ilavelerimiz oldu. Üniversitenin gelişimiyle beraber bir bütün halinde, yani sporuyla, sağlığıyla, sağlık turizmiyle, doğa turizmiyle, termal turizmle Bolu'yu tüm etmenleriyle birlikte topyekün bir gelişim sürecine yürütüyoruz.
Bizler yapmış olduğumuz bu altyapı yatırımlarıyla, hizmetleriyle Bolu'nun geleceğini Türkiye'nin vizyonuyla birlikte, Türkiye'nin elde ettiği bu değerleri daha da ileri noktaya götürme anlamında Bolu olarak da üzerimize düşeni yapmak durumundayız. Ama diğer taraftan da Bolu'yu işte bu zenginliklerinin üzerinde de bir farklı noktaya taşımamız lazım. Hep beraber milletvekili arkadaşlarım, yerel yöneticilerimiz ve ama Bolu halkının desteğiyle bunları da başaracağımızı düşünüyorum. Sizin de Bolu'ya olan bu ilginizden dolayı sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Bolu'da konforun sıcak sularla buluştuğu çok özel bir mekan. Sarot Termal Park Resort ve Spa Merkezi'nde termal keyfi yapmaya ne dersiniz? Sarot Termal Vadi Devre mülkleriyle artık stresten uzak bir yaşam herkesin elinde. Çağdaş turizm anlayışının sıcak sulara yansıyarak şifa dağıttığı Sarot Termal'de tatilin keyfi bir başka. Sarot Termal bu hafta kapılarını Vizyon programına açtı. Meltem Dikici'nin özel araştırmasıyla sıcak suların şifası ve dışarıda kar yağarken sıcak havuzda yüzme duygusu, adrenalin, nostalji ve daha fazlası az sonra. Bu hafta vizyona kapılarını açan Sarot Termal, konforunu ve şifasını bizlerle paylaştı. Sarot Grup Genel Müdürü Sayın Mehmet Kemal Bayraktar bu hafta Vizyon'un özel konuğuydu. Vizyon programına modern tesisi gezdiren Bayraktar, sıcak suların şifasını da bizlerle paylaştı. Şimdi mikrofonumuzu Sarot Grup Genel Müdürü Sayın Mehmet Kemal Bayraktar'a uzatıyor, keyifli bir sohbetle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Tesisimiz dört projeden oluşuyor.
iki bin yedi yılında temelleri atıldı. iki bin on yılında ilk müşterilerini almaya başladı. Tesisimizin ilk iki projesi şu an bitmiş vaziyette. Diğer iki projesi de iki bin on altının ortalarında bitmiş olacak. E, tesisimizin şu an içinde bulunduğumuz e, Sarot Termal Park Resort e, otelin içindeyiz. E, buradan yaklaşık sekiz yüz metre aşağıda e, bir devremülk tesisimiz var. E, bu bütün tesislerimizin her biri farklı konseptlerde döşenmiştir.
Gelen konuklar peki nelerden faydalanıyorlar? Birazcık da hizmetlerden bahsedelim. Sarot Termal ne gibi hizmetlerle, ne gibi cazibeler sunuyor?
Aktivitelerden bahsedecek olursak e, tesisimizi üyelerimizin tercih etme sebeplerinden bir tanesi biliyorsunuz e, termal suyumuzu tercih ediyorlar. Ama termal suyun yanında tabii ki burada e, geldiklerinde hamamlarımızdan, saunalarımızdan, çamur, çamur banyolarımızdan, buhar odalarımızdan e, ve diğer e, masaj e, hizmetlerimizden faydalanabiliyorlar.
Burada tabii devre mülk satışlarınız da var. Ee, bunlardan da biraz sevgili seyircilerimize aydınlatalım.
Türkiye e, koşullarında devremülk e, alan üyelerimiz e, tercihlerini aslında yatırım amaçlı e, kullanıyorlar. As, e, sadece tatil amaçlı değil, aynı zamanda kiralama yöntemiyle de e, her yıl gelir elde edebiliyorlar. Devremülk e, satın almak isteyen üye, üyelerimize, müşterilerimize sarotermal nokta com'u ziyaret etmelerini e, öneririm.
Ustalarımız çok güzel yemekler çıkartıyor burada. Ee, ben de iki gündür buna şahit oldum. Keyfimize lezzet kattık efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, sağ olun.
Ne mutlu.
Ee, nedir buranın özelliği? Damak zevkleri olarak gelen konuklara neler burada sunuluyor?
Hizmet veriyoruz. Ama yemeklerimiz tabii ki diğer açık büfelere göre gayet lezzetli ve e, gayet çeşitlidir. Bu anlamda e, müşterilerimiz bizden hep memnun ayrılıyorlar ve memnuniyetlerini ilk, ilk başta e, yemeklerimizin e, lezzeti olarak e, bahsediyorlar. Devremülk kısmında da e, pide salonlarımız, piknik alanlarımız, işte e, gözleme evlerimiz, bölgenin yöresel yemekleri de tabii ki ön planda tutularak böyle bir hizmet vermeye gayret gösteriyoruz.
Çok güzel. Tabii biz biraz tesisi gezeceğiz. Size de göstermemiz gereken özel yerler var. Bunları da bahsedeceğiz. Ee, efendim dışarıda kar yağıyor, içeride sıcacık bir ortam. Tabii bunları sizlere yansıtmak için de bizim biraz ne yapmamız gerekiyor? Termale şöyle bir yol almamız gerekiyor. Ekranlarınızdan ayrılmıyorsunuz. Meltemle Yerel Vizyon devam ediyor.
Dışarısı eksi on iki derece ve kar yağıyor. Açık hava havuzunda sıcak suda keyif yaparken lapa lapa yağan kar ve nostalji Sarot Termal'de az sonra.
Efendim Sarot Otel'de gezimize devam ediyoruz. Diyeceksiniz şimdi bu lapa lapa kar yağıyor, senin ne işin var? Evet, ben size bir konuyu ispatlamak için buraya geldim. Gördüğünüz gibi arka tarafımda kaynayan güzel bir sıcak su, mevsimin getirmiş olduğu bir lapa lapa yağan kar görünümü. Efendim hepsi bir arada. Merhaba. <laughs> Nasıl bir duygu böyle? Nasıl bir duygu? Hem kar yağıyor hem sıcak sular.
Süper bir duygu. Çok yorucu.
Nereden geldiniz?
Üsküdar'dan İstanbul.
İsim neydi?
Kerem.
Şu an üşüyor musunuz?
Yok, üşümüyorum. Herkesi bekleriz buraya. Herkes faydalanması.
Suyun, suyun sıcaklığı nasıl?
Su sıcacık. Üşümüyoruz yani. Etkilenmiyoruz kardan.
Biraz şok yaşıyoruz gibi ha?
Aynen, çok garip bir duygu.
Vücudu şoklatıyoruz. Nasıl, her zaman geliyor musunuz buraya?
Tabii her, her sene geliyoruz.
Ne güzel. Nasıl bir keyif bu? Şu an kar yağıyor.
Vallahi başkalarına dediğin zaman hayran kalıyorlar.
Öyle mi?
<laughs> Aynen öyle. Biz diyoruz laba laba kar yağıyor, biz dışarıda yüzüyoruz.
Siz buranın üyesi misiniz?
E, tabii tabii. Vallahi alan pişman olmaz. Alan pişman olmaz.
O kadar. Evet, alan pişman olmaz diyorlar sevgili seyirciler. Bizden de söylemesi. Ben biraz üşüdüm malum. Burası sıcak ama bizler üşüyoruz şu anda. Evet, e, biz Sarot Otel'in güzellikleriyle sizleri buluşturmaya devam ediyoruz. Ekranlarınızdan ayrılmıyorsunuz. Efendim görüyorsunuz, valezi kapan geliyor. Şimdi bu bölümlerimizi biraz size anlatmak istiyoruz. Burası e, spa bölümü.
Spa bölümümüz, havuzların giriş bölümü.
E, keyfin, keyfin en fazla yapıldığı bölüm burası. Evet, havuzlarımız var burada değil mi? Bay bayan havuzlarımız.
Aile havuzlarımız var, çamur banyolarımız var, spa bölümümüz var. Açık kapalı masaj bölümlerimiz var.
E, keyif burada diyoruz o zaman, değil mi?
Evet.
Evet, keyif burada diyoruz. Merhaba.
Merhaba.
İsminiz?
Alper Kurt.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Mutlu muyuz?
Mutluyuz.
Süperiz.
Süperiz.
<laughs> Hadi bakalım.
I run through your mammy, and her ass was off the chain. I hit that thing so hard, she called four one one pain. Damn it, man. Let's go to Jamaica for Sean Paul. Then take it to Cali for T-Pain. Mommy move that ass like chitty chitty bang bang, chitty chitty bang.
Evet, buranın artık küçük A V M'si diyeyim ben buraya. Değil mi? Alışveriş merkezi de var. Çok güzel. Berber salonu. Bunun yanında kuaförler, işte medikal ürünlerinizi de alabiliyorsunuz buradan. Bunun yanında giysiler, kıyafetler. Yok yok efendim burada.
Drop. Pitbull, him a do it non-stop.
Gördüğünüz gibi burada kasap reyonumuz var. Günlük taze et bulabiliyorsunuz bu bölümde.
All of my friend them, she a top notch.
Süpermarketimiz var. Burada çeşitli alışveriş malzemeleri bulunmakta. Evet, burada da gördüğünüz gibi havuza girecekler için malzemeler, çeşitli spor malzemeleri, değil mi? Her şey var. Yani sevgili seyirciler, kısaca buraya bir tatile geldiğiniz zaman aynen kendiniz gelin yeter.
Hiçbir şey getirmelerine gerek yok. Her şeylerini buradan temin edebiliyorlar.
<laughs> Kendinizi ve ailenizi getiriyorsunuz. Başka bir şey getirmiyorsunuz.
Sadece valizlerini alıp gelsinler.
Değil mi? Valizlerini alıp geliyorlar.
Evet. Evet.
En güzel şekilde burada tatillerini yapıyorlar. Efendim e, Sarot'ta e, tabii ki keyif yapmak ayrı bir ayrıcalık diyeceğiz. Bunu da sizlere az çok ispatlamaya çalıştık. Bizden söylemesi efendim. Artık gerisi size kalmış. Bundan sonraki dönemlerde sizleri de buraya davet ediyoruz. Değil mi?
Bekliyoruz. Evet.
Hoşçakalın.
Badang, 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 bang. Jump in the line, shake your body on Badang, bang, bang, badang, bang, badang, bang. Jump in the line, shake your body on Bang, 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 badang, badang.